Güzel bir pazar günü dileğimle hepinizi selamlıyorum. Başlığımdan dolayı daha çok gençlere yönelik bir analiz yapacağım düşünülebilir. Konuşmam biz büyükleri ayna tutma niteliğinde olacak. Paylaşacağım konular, analizler ve önerilerin arka planında da araştırma şirketimiz Argetus'un yaptığı araştırmalar ile son 3-4 yıldır liselerde ve üniversitelerde yüzü aşan seminerlerimin o seminerlerde elde ettiğim bulgular ve gözlemler yer almaktadır. Gezi olaylarında, o gezi olayları ülkemizin bütün sokaklarına tencere tava çalmalar ve klakson çalmalar yaygınlaştığı bir dönemde Gezi ruhunun sahipleri dediler ki biz gençlere haksızlık etmişiz, gençlerimiz gerçekten çok iyiymiş dediler. Şimdi biz aynı cümleyi 15 Temmuz gecesi ve sonrasında kullandık ve dedik ki gençlere haksızlık etmişiz, gençlerimiz çok iyi. Türkiye'de birbirine yabancı, birbiriyle çatışan, birbirinin muhalifi iki kutup kendi gençleri için aynı cümleyi söyledi. Evet, bunlar güzel ama gençlik konusuna gerçekten paradigmal bir gözle bakmaz ve reformcu bir değişiklik yapmazsak bu nostaljik yakınmalar ya da duygusal övünçlerle bir süre daha idare edebiliriz. Çünkü bizim Müslüman mahalle olarak gençliğe bakışımız, insana bakışımız, eğitime yüklediğimiz fonksiyonla modernizmin, ideolojilerin ve biraz daha sertleştireyim Kemalizmin bakışı arasında ciddi paralellikler bulunmaktadır. Muhtevayı söylemiyorum. Bir bakış açısını, araçsallaştırmayı söylüyorum. Mesela Kemalizm sistemini, rejimini korumak ve kollama görevini orduya değil aslında eğitim sistemine yüklemiştir. Biz de o öğretiden yola çıkarak her şeyi eğitim sistemini yükleme gibi bir durum içindeyiz. Ve onun için de sürekli eğitim vurguları yapıyoruz. Değerli misafirler, oysa milli eğitim politikaları ve eğitim politikaları çocukların, yani bizlerin işte 5-6 yaşından 12-13 yaşına, 15 yaşına kadar olan süresini kapsamaktadır. Ama daha geniş bir alanı kültür politikaları ilgilendirmektedir. Bunun siyasi yansıması da şudur. Türkiye'de 1950'den beri hiçbir sol parti, CHP'si, DSP'si, SHP'si tek başına iktidara gelmediği halde 15 tane köşe başı solcu kültür bakanı var. Bütün koalisyon hükümetlerinde ver Milli Eğitimi al Kültür Bakanlığı'nı demişiz. Tek başına iktidar olduğumuz dönemlerde de, AK Parti dönemimizi kastediyorum, içimizdeki en solcuyu Kültür Bakanı yapmışız.
Oysa insanı eğiten, insanı onaran iklimdir. Nezle gribi geldiğimiz zaman hepimiz nezle oluruz. Eğitim politikaları, özellikle Türkiye için söylüyorum, didaktik de olduğu için sadece bilgi aktarır, aslında eğitmez, onarmaz ve inşa etmez. Oysa sinema, televizyon, tiyatro, müzik, müze faaliyetleri, gezi, festivaller, yarışmalar, bütün bunlar kültür politikalarının alanıdır ve biz burayı 50 yıldır, 60 yıldır, hatta 100 yıldır Kemalist ve sol iktidarlara teslim etmiş durumdayız. Onun için 50 yıldır hiçbir sol parti iktidar olmadığı halde hala festivallerde, film yarışmalarında çıkıyor sanatçı, sahneden yedi sülalemizi hakaret ediyor ve iniyor. Biz de diyoruz ki bu niye böyle oluyor? Çünkü eğitimi kutsal kabul edip, eğitimi şart kabul edip kültür politikalarını, yani iklimi oluşturan, esas iklimi oluşturan politikaları dışsallamışız. Saadettin Ökten Hoca'ya bir gazeteci diyor ki, siz İslam'ı çok iyi anlamışsınız, çok iyi yaşıyorsunuz. Aileniz size İslam'ı nasıl öğretti diye soruyor. Saadettin Ökten Hocam diyor ki, ailem bana İslam'ı öğretmedi. Gazeteci şaşırıyor. Nasıl olur efendim diyor. Nasıl öğretmedi diyor. Efendim öğretmediler diyor. Onlar yaşadı, ben de öğrendim diyor. Reformcu ve paradigma değişimlere sağlamazsak maalesef çok fazla mesafe alamayacağız. Mesafe alamayacağımızın en büyük örneği şudur. Şu anda dernek, vakıf ve diğer siyasi partilerimizin gençlik kolları, belediyelerin gençlik birimleri 1970'lere, 80'lere, yani bugünkü Türkiye'yi yöneten Recep Tayyip Erdoğan kuşağındaki döneme nazaran kat kat daha fazla olduğu halde bugün ulaştığımız gençlik, Türkiye'de gençlik içerisinde %10 bile değildir. Bir araştırmaya dayanarak söylüyorum. Derneklerimiz, vakıflarımız, parti gençlik kollarımız, belediyemizin gençlik birimleri, şeyhler, tarikatlar, cemaatler, okuma grupları, abiler, hepimizin ulaştığı gençlik %10 bile değil. Sadece bu veri bile aslında şapkamızı önümüze koyup nerede hata yapıyoruz demek için yeterlidir. Nerede hata yapıyoruz? Mesela gençlik sorunu diye konuşurken sürekli gençlerle ilgili hatalardan bahsediyoruz. Oysa gençlerimizle ilgili konuştuğumuz her sorun aslında biz büyüklerin sorunudur. Bizim ihmallerimizin, bizim yanlış bakış açılarımızın, bizim ön yargılarımızın, bizim hatalarımızın sonucunda ortaya çıkmış bir sorundur. Bir sorun varsa bu gençlik sorunu değildir, büyüklerin gençlik politikaları sorunudur.
Mesela gençler okumuyor diyoruz. Büyük bir iftiradır. Türkiye'de 10 ila 30 yaş arası en çok okuyan yaş aralığıdır. Çünkü biz 30'undan sonra büyükler okuma görevinin bizden düştüğüne, sakıt olduğuna inanıyoruz. Ama aynı taraftan da beşikten mezara kadar da ilim öğrenmenin farz olduğunu da söylüyoruz. Nasıl okuyacağız, nasıl öğreneceğiz? Çünkü 30'undan sonra tecrübelerimize güveniyoruz. Bu tecrübe bize yeter diyoruz. Onun için de bir genç bize gelip bir şey söylediğinde, bir şey teklif ettiğinde, itiraz ettiğinde diyoruz ki, evladım senin bu konuda bilmediklerin var diyoruz. Belki de bizim bilmediğimiz bir konuda gencimiz bize bir şey söylüyor. Çünkü biz tecrübelerimize güveniyoruz. Yenilenmeyen tecrübe durgun su gibidir, kesinlikle kir barındırır. Okumak, araştırmak, gezmek, tartışmak, dinlemek, kulak vermek ise tecrübeyi yeniler. Tecrübeye güvenmek aynı zamanda bir süre sonra kibir kapısından da içeri girmek demektir. Bir gence senin bu konuda bilmediğin bir şey var, senin sandığın gibi değil dediğimiz zaman bunun aslında kirli tecrübemize dayandığını, affınıza sığınarak söylüyorum, biraz da kibrimize dayanan bir hata olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Buna bağlı olarak şunu söylemem gerekir. Çünkü demin hem Merve hocamın hem Haldun hocamın söylediği başlığa atıf olsun, bilgi edinme yollarımız değişti. Usta çırak ilişkisi evet güzel. Öğretmen öğrenci ilişkisi evet güzel. Ama artık kendini öğreten bir teknoloji var. Yani hocaya ihtiyaç duymaksızın kendini öğreten ve kendinde var olanı bir aracıya ihtiyaç duymaksızın veren, öğreten, gösteren bir teknolojiyle. Yani bilgi edinme yollarımız değişti. Bizim kendimizi çok iyi zannettiğimiz bir konuda 15 yaşındaki, 20 yaşındaki bir gencimiz belki bizden daha iyi biliyor olabilir. Çünkü bilgi edinme yolları değişti. Başka, çok tekrar edildi. Şimdiki gençler sıkıntı çekmiyor. Gerçekten öyle mi? Hangi gençler? Bizim gençlerimiz sıkıntı çekmiyor. Terörün 10 yıldır esir almaya çalıştığı bir ülkede, yüzlerce, binlerce insanın göç ettiği, ailenin göç ettiği bir ülkede, boşanmaların arttığı bir ülkede gençler sıkıntı çekmiyor cümlesini kurarken bence frene basalım ve biraz düşünelim. Bizim gençlerimiz sıkıntı çekmiyor olabilir. Ama Allah dağına göre kış verir sözünden yola çıkarak söylüyorum. Her çağın kendine özgü sorunları, dertleri, ızdırapları vardır.
Kendi gençlerimiz konformist bir hayat yaşıyor diye, yani elleri sıcak sudan soğuk suya değmiyor diye ülkenin ve coğrafyanın bütün gençlerini çok iyi şartlarda olduğunu düşünmeyelim. Gençler sıkıntı çekmiyor cümlesini lütfen kullanmayalım ya da kullanırken biraz frene basarak kullanmamız gerekir. Başka bir yargımız var. Yetişmiş insanımız yok cümlesi. Yaklaşık 10 sene önce bir siyasi büyüğümüze neden devletin her kademesini Fethullah Gülen'in talebelerine teslim ediyorsunuz diye sorduğumda döndü ve dedi ki ya Erol, yetişmiş insanımız yok dedi. İtiraz ettim, dinlemedi. Şimdi aynı cümleyi 15 Temmuz öz eleştirilerinde abilerimizden şöyle duyuyorum. Ya yetişmiş insanımız yoktu, maalesef FETÖ'ye teslim olduk. Bu tehlikeli bir cümledir. AK Parti 10 yıllık bir parti, 15 yıllık parti olabilir. Ama gerisinde Büyük Doğu Gençliği, Diriliş Gençliği, Milli Türk Talebe Birliği, İlim Yayma Cemiyeti, Ensar Vakfı, Birlik Vakfı, Milli Gençlik Vakfı gibi sayısını 50-60'a çıkarabileceğimiz teşekkül var. Koskoca bir gençlik var. Hiçbirimiz o kaba sözdür ama söylemem lazım. Kendi çocuklarımızda dana muamelesi, komşunun çocuklarına da öküz muamelesi yapmasın. Yani komşunun serçe kuşunu tavus kuşu görmez. Bu şunun için problem. Çünkü bugün hala gençlik, yetişmiş insanımız yoktu cümlesi üzerinden öz eleştiri yapıyorsak bazılarımız sorunu, problemi yine yeterince anlamamış demektir. Hele hele FETÖ gençliğiyle mukayese edilecek bir gençliğimiz yok bizim. Hepsi daha vatansever, hepsi daha iyi yetişmiş, hepsi daha iyi sadık. Bu mukayeseyi yaptık ve yetişmiş insanımız yok diyerek devletin bütün kurumlarını o gençlere maalesef teslim ettik. Parlak değil, parlatılmış gençlere teslim olduk. Son birkaç madde. Saatim var, bakıyorum. Sürem var, yok. 3 dakika var, 3 dakika var.
Erol Bey, Muhammed Bey'e bakmıyorsunuz. 1,5 saatte bitirme programı aldık. Zamanınız var. İyi kullanın. Teşekkür ediyorum.
Değerli hocalarım, gençlerimiz gençlik çalışmaları neyi olur? Şunun için söylüyorum. 1970'ler, 80'ler, yani Yusuf Ziya Hocam, Recep Tayyip Erdoğan, misafirimiz geldi mi? Numan Kurtulmuş. Bu insanların yetiştiği dönemdeki gençlik hareketlerinin aktörü bizzat gençlerdi. Bugün çok profesyoneliz, çok imkanımız var, çok paramız var ama gençlik çalışmalarını genç olmayanlar yürütüyor. Bu da Bu da evet bir profesyonelleşmeyi sağlıyor ama gençler bugünkü gençlik çalışmalarının müşterisi konumundadır. Aktörü değildir, edilgendir, inşa edicisi, kurucusu değildir, hizmet alanıdır. Eğer gençlik çalışmalarında gençler müşterilikten çıkarılmazsa biz imkanlarımızın çok olmasıyla övünürüz ama gençlerimiz edilgen olmaya devam ederler. Bu aynı zamanda biz büyüklerin 1970'lerde, 80'lerde gerçekleştiremedikleri hayalleri bugün gençler üzerinden devam ettirme anlamına gelir ki burada da bir baskı ortaya çıkıyor. İki yoldan birini tercih ediyor gençlik. O gençlik dinamizmini bastırıyor, bize teslim oluyor. Emrin başım üstüne abim diyor ya da çekip gidiyor. İşte onun için %10'u geçen bir gençlik kitlesine ulaşamıyor. %10 bile yok. Hep eğitim şart diyoruz. Demin söyledim. Kültür politikalarına daha fazla önem vermemiz gerekir. Ben yapmadım ama yapılırsa İslamcı gençlik çalışmalarının paydaş kelimeleri nedir diye baktığımız zaman 5-6 kavram çıkar. Ama sokakta yaşayan çocuklar, uyuşturucu kullanan, bağımlılık maddesi kullanan çocuklar, göç eden çocuklar gibi kavramlar İslamcı gençlik çalışmalarında hem akademik çalışmalarda hem de sivil toplum çalışmalarında daha az çıkan kelimelerdir. Dolayısıyla buradaki açımızı genişletmemiz, kültür, sanat, edebiyat ve diğer bütün alanlara nüfuz eden bir gençlik çalışmasına ulaşmamız gerekiyor. Son cümlem şu. Son başlığım, hep aile diyoruz. Ama kabul edelim ki başta söyledim, insana bakışımız, eğitime bakışımız, sivil toplum kuruluşlarımız çok modern, çok ideolojik ve bir ölçüde Kemalizmi zaman zaman taklit ettiği için de aslında Kemalizmin, modernizmin, çağdaşlaşmanın aileye vurduğu o şeyi bazen biz İslami çalışmalarda da vuruyoruz. Yani bazı gençlik çalışmalarımız acaba ne derece aileyi koruyor ya da aileyi etkisiz hale getiriyor sorusunu sormamız gerekiyor. Bakın FETÖ ile ilgili onlarca tarif yaptık. Benim tariflerim bir tanesi de şudur. FETÖ, ailelerinden koparılmış çocuklar ve gençler örgütüdür. Çünkü örgütler, ideolojiler ve modernizm bir gencin, bir çocuğun ailesinden ve mahallesinden koparılmadığı sürece eğitilemeyeceğini, aydınlanmayacağını düşünür. FETÖ de çok modern, ideolojik bir yapıdır, bir örgüttür. O da çocukları ailelerinden koparak eğitti ve kendisine ait kıldı.
Biz eğitim politikalarımızla, üzerine basarak söylüyorum, yurt ve kurs politikalarımızla, öğrenci ve okul tercih sistemlerimizle çocuklarımızı ne kadar ailelerinden koparıyoruz ve ne kadar örgütlerin, başka aktörlerin hedefi haline getiriyoruz. Bunun da gözden geçirilmesi gerekir. Bir cümle, Avrupa'dan gelen misafirlerimiz belki beni teyit ederler. Modern pedagoji diyor ki biz hata etmişiz. Nerede? Küçük aileyi, çekirdek aileyi dayatarak şimdi anladık ki bir çocuk dedesiz büyürse eksik büyür diyor. Amerika'da ve Avrupa'da dedelik servisleri kurulmaya başlandı. Aile parçalanmışlığının çocukları mahallesinden, komşusundan, dedesinden, ninesinden koparmanın getirdiği sonuç. Avrupa'ya çok uzak değiliz. Yakında bizim de gazetelerimizde dedelik servisleri ilanları çıkmaya başlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Peki. Erol kardeşimize teşekkür ediyoruz.